Neden bir küçük başın, küçücük bir oğlağın aşılamasına bu kadar zaman ayırıp bu kadar emek sarf ediyorsunuz diye baktığınız şey işte tam da burası. Tam bir duygu yönetimi. Tam bir neye dikkat edeceğiniz, neye önem vereceğinizin önemi. Yaşam hakkı nasıl insanoğlu için varsa bu küçücük hayvanlar için de, her canlı için de var. Yaşam hakkını koruyabilmemiz için nasıl biz hastalıkla mücadele ederken koruyucu önleyici tedbir alıp anneler ölmesin diye birçok çalışma yapıyorsak, şehir merkezinde gebe okulları, anne okulları açıyorsak, çocuklarımız ölmesin diye birçok sağlık hizmeti yapıyorsak, bu küçücük oğlaklar da bir can. Bunların da söylenen rakamlar da çok ciddi rakamlar. Bugün bu küçük aşılamayla en az yirmi bin küçük canı kurtaracaksak, annesinden ayırmayacaksak, yine Birlik Başkanımın söylediği gibi elbette bu insani bir bakış. Ama bu beraberinde şehir ekonomisi ve ülke ekonomisini beraberinde getiriyor. İşte bu meseleleri küçük küçük adımlarla büyük değişimlerin, büyük zihinsel dönüşümlerin, büyük farkındalıkların olduğu bir çalışmadır bu. Seni ya. Neredesin ya? Koca herif oldun sen. Kocaman küçücük bebektin. Koca herif oldun sen. Koca herif oldun. Bu ses nereden geliyor?
O dışarıdan başkanım.
Ha? Bu ses nereden geliyor? Can? Canım. Sen yavru ceylanla tanıştın mı? <laughs> Sen yavru ceylanla tanıştın mı?
Ha, o yavru ceylan.
Bizim yavru ceylanımız var. Tanıştın mı sen? Tam şey oldu artık baba.
Aa, bak.
Büyüdük.
Aa.
Artık gidip bir kardeşle tanışalım.
Re- relax oldu. Şimdi sizi de gördü ya.
He.
Bütün rahatladı Sayın Bakanım.
Evet. Kardeşle tanışacağız. Acık havalar iyileşsin.
Tamam Sayın Bakanım.
Tamam mı? Seninle bir aile toplantısı yapalım. Kardeşle, evet.
Anne ve iki kardeş.
Kardeşin önemini bir anlat bize. Olur mu?
Dövüşmeden oyna.
<laughs> Görüşmeden oyna.